Beyoğlum, romanlarınızı seve seve okuyanlardan biri de benim. Hele bazılarını defalarca okudum. Ve hala da canımın en sıkıntılı zamanlarında okur, size dua ederim. Fakat darılmayınız, bir iki şikayetim var. Meşrutiyetimizden sonra daha güzel, daha eğlenceli eserler okumaya hazırlanırken vaziyet pek umduğum gibi çıkmadı. Düşünme tarzımız değişti. Lisanımız hemen hemen bambaşka bir şey oldu. Alafrangalaştı, inceldi. Bu değişim az çok sizin eserlerinizde de hissedildi. Eski hikayeleriniz ile yenilerini tasvir, tasavvur ve üslupça mukayese ederseniz bu farkı kabule siz de mecbur olursunuz. Birçoklarınca belki bu bir ilerleme işaretidir. Fakat bu konuda bazı düşüncelerimi açıklamama müsaade ediniz. Sizin en büyük yetenek ve kudretiniz, mahalle karılarını, hele aileler arasındaki çenesi düşük koca karıları söyletmektedir. Milli ve hakiki bir felsefeyi bütün çıplaklığıyla o satırlarda gösterirsiniz. Serde koca karılık var. Bendeniz de en ziyade o tür tasvirlerinizden hoşlanır ve keyif alırım. Yeni edebiyat ve felsefe vadisine kapılıp kaleminizle cidden lezzet ve letafet bahşettiğiniz size has olan o sırf milli ve samimi zeminlerden pek uzaklaşırsanız edebi şahsiyetinizi kaybetmenizden korkarım. Bu hem sizin hem de bizim için büyük bir kayıptır. Her romanınızda mutlaka benim gibi bir koca karı bulup söyletmenizi bir yazma şartı hükmünde koymakta istemiyorum. Lakin kendinize has zeminlerden pek uzaklaşmamak daima en büyük sanat endişeniz olmalıdır. Bu zeminleri siz herkesten iyi bilir ve tayin edersiniz. Beni vaktiyle okuttular. Biraz mürekkep yalattılar. Her eserinizden az çok keyif alırım. Fakat benim bir merakım vardır. Sevdiğim hikayeleri kendi kendime okumam. Yaşıtım birkaç hanım nineyi etrafıma toplayarak yüksek sesle onlara okurum. Romanın onların saf idraklerini lezzetlendiren açık, samimi noktalarında bu acuzenin de hazzının sonu olmaz. Fakat bizde maalesef her hanım nine, Schopenhauer'in dünyayı siyah gözlükle gösteren bıktırıcı felsefesinin aksettiği satırlardan anlam çıkarabilecek bir zihin terbiyesine sahip değildir. İşte sizden bu okuma yazma bilmeyen hanım ninelerin sohbet meclislerinde okunacak, yani bu tandır küllerini neşelendirecek bir hikaye yazmanızı rica ediyorum. Tefekkür kabiliyetleri gibi eğlenceleri de pek sınırlı olan bu zavallılara edeceğiniz bu hizmetin sevabı büyüktür. Bu eseriniz romanla masal arasında bir şey olmalıdır. İşte en büyük maharetiniz bu hikayenizde görülecektir. Çünkü ya masalı şimdiki romanlar sırasına çıkaracak bir sanat gösterecek veyahut değerini ve mahiyetini eksiltmeden romanı masal derecesinde sadeleştireceksiniz.
Kaleminizin kudretine güvenerek sizden bu harikayı bekliyoruz. İlmi, fenni ve içtimai zeminlerden kaçacaksınız. Mevzunuz esrarengiz cin, peri gariplikleri veya bir çarşamba karısı, bir dev, bir gulyabani olacak. Vaka o kadar merak verici bir maharetle tertip edilecek ki biz hayranınız bütün koca karılar, hikayenin alt tarafı acaba ne çıkacak bekleyişiyle tandır başında titreşeceğiz. Zaten sarsılmış asabımızı bu merakla büsbütün titreteceksiniz. İşte sizden bunu bekliyoruz. Rica bizden, lütuf sizden. Baki çok dualar, övgüler evladım. Okurlarınızdan bir hanım nine. Cevap. Muhterem hanımefendi hazretleri, hayranım siz hanım ninelerimi memnun etmek için imkansızı mümkün kılmak cüretine kalkıştım. Fakat bu zor işe teşebbüs ettiğimde çektiğim müşkülatı tarif edemem. Çünkü ömrümde cin, peri görmedim. İnsana çeşit çeşit cilveler gösteren bu hayat, şimdiye kadar beni bir dev, gulyabani, bir çarşamba karısı görme veya onlarla sohbet etme saadetiyle şereflendirmedi. Böyle bir lütuf göstermedi. Talihin bu müsaadesine ulaştıklarını yeminlerle temin eden bazı kimselere tesadüf ettim. Bunlar cin, peri, cadı, hatta gulyabani gördüklerini bütün ciddiyetleriyle iddia ediyorlar. Fakat bu kişilerin samimi ifadelerine rağmen sözlerine inanamadım. İçlerinde yalan söylemeyecekler de var. Bu gibilerin ani bir göz yanılgısına uğramış olduklarını düşünmekte tereddüt etmem. Matbuat özgürlüğünden sonra ispiritizmaya ve ruhlarla münasebete dair birçok eser yayımlandı. Tuhaf varlıklara karşı daima rağbet gösteren halk, bu eserlerden bekledikleri gönül şifasına eremediler. Arkadan Ned Pinkerton yetişti. Dipnot, İkinci Meşrutiyet döneminde çok satan polisiye tercümelerden. Dedektif Ned Pinkerton karakteri ismini Amerika'da dedektiflik bürosu açan meşhur dedektif Allan Pinkerton'dan almış olmalı. Arkadan Ned Pinkerton yetişti. Müthiş işleri pek de peri işinden geri kalmayan Amerikalı bu hayali hafiye üstadından sonra matbuat sahasına bir gulyabani de ben salıversem, zaten siyaset karmaşasıyla bitap düşen okurların zihnini büsbütün karıştırmış olmaz mıyım? Hanımefendi Hazretleri, romanlar hakkında beyan buyurduğunuz kısa fakat faydalı düşüncelerin derin bir araştırma mahsulü olduğu görülüyor. Okurlarımın içinde sizin gibi kıymetli hanımların bulunduğunu görmek, bendenizce hakikaten övünç ve mutluluk sebebidir.
Tavsiyeniz üzere masalı şimdiki romanlar mertebesine çıkarmaya yahut romanı mahiyetini koruyarak masal derecesinde sadeleştirmeye uğraştım. Meydana şu eser geldi. Bu hikayede tuhaflıklara ve doğaüstü olaylara teşne zihinleri memnun edecek cüsse ve heybetli bir gulyabani ile bir alayda cin ve peri var. Eserin yazılışında bu acayip ve korkutucu mahlukatla o kadar meşgul oldum ki bazı akşamlar hane halkı derin uykudayken gecenin sükuneti içinde bana yazı odamda gürültüler, patırtılar oluyor gibi gelirdi. Kendi kendime, işte periler geldi. Roman müsveddeleri içinde haklarındaki tariflerimden memnun olmadıkları sayfaları alıp götürüyorlar, derdim. Sabahleyin kalkınca ilk işim büyük bir arzuyla müsveddelerimi saymak olurdu. Bütün kağıtlarımı numara sırasıyla tamam bulunca, oh hele dokunmamışlar diye geniş bir nefes alırdım. Hikayeme fenni, ilmi, içtimai nazariyeler karıştırmamamı tavsiye ediyorsunuz. Zaten dev, gulyabani, çarşamba karısı gibi avam muhayyilesinin mahsulü garip varlıklar ilim ve fen sınırlarına dahil edilemez. Bunların yakalarından tutup da bir ameliyathaneden, bir laboratuvardan içeri sokmak, bir fizyolojistin, bir kimyagerin, bir operatörün, bir alimin, fen bilimcinin huzuruna çıkarmak mümkün olsa, soyları sopları, asılları fasılları, ıcıkları cıcıkları hakkında kesin malumat edinilir, insanlar arasında leh ve aleyhlerinde dolaşan söylentilere artık bir son verilirdi. İlim, konusunu yer altına inerek, göklere çıkarak, teleskoplarla, mikroskoplarla her yerde, her zerrede arıyor. Bu tuhaf yaratıkların, bu yabanilerin aslı olsa, elbette bunlardan birini çal yaka eder, üzerlerinde mikrobik aşı deneyleri yaptığı tavşanlar, fareler gibi kafese kordu. Ah hanım nineciğim, dürbünlerden, kodak makinelerinden, her türlü bilimsel takipten kaçan gulyabaniyi ben, aciz bir romancı, nerede yakalayıp da olduğu gibi hayret dolu bakışlarınızın önüne koyabileceğim? Bendenize pek müşkül bir vazife yüklüyorsunuz. Fakat güzel hatırınız için işte bu imkansızlığa saldırıyorum. Şu hikayemde bu doğaüstü mahlukatla sizi görüştüreceğim. Diğer ülke romancılarınca rağbet kazanmak için edebi güç kafi sayılır. Lakin bizde okunmaya mazhar olmak için huddam sahibi olmak gerekiyor. Dipnot, huddam, kendisine bağlı cin hizmetçileri olan kişiler.
Lakin bizde okunmaya mazhar olmak için huddam sahibi olmak gerekiyor. Ciddi ve alim insanların tenkit ve tekdir dolu bakışlarını çekmeksizin sizi manevi alemin kendimce olan sırlarında dolaştırdıktan sonra yine maddi dünyaya döneceğiz. Roman bir gariplikler mecmuası olmakla beraber medeniyetin yirminci asrının zihinler için tayin ettiği makul sınırlar dahilinde neticelenecek. Hanım nine affedersiniz, beni çok sıktınız ama buna da eyvallah. Peki, dediğiniz gibi olsun. Hikayenin sizi heyecandan titretecek kadar meraklı olmasını istiyorsunuz. Bazı sayfalarda eğer çarpıntının şiddetinden tandır mangalını devirmez veyahut bozayı üstünüze dökmezseniz her türlü tekdirinize razıyım. Yazarken iyi saatte olsunlar rüyama girdiler. Bakalım okuduktan sonra size neler olacak. Baki hürmetler. Hüseyin Rahmi. Hanım ninenin şu mektubu düşünce ufkuma kendimce gidilmemiş bir hikaye sahası açtı. Garaip faturası külliyatını, dipnot, Garaip faturası külliyatı, doğaüstü numuneler külliyatı demek. Hüseyin Rahmi'nin yazdığı halkın boş inançlarını cin, peri, cadı, gulyabani gibi doğaüstü varlıklar üzerinden ele aldığı roman dizisi. İlki Gulyabani, ikincisi Cadı adlı romanıdır. Garaip faturası külliyatını oluşturmaya teşvik sebebi oldu. Bu külliyat konusuyla ilgili olacak mevzularda hikayeler yazılacak. Fakat garaip faturası yalnız gulyabani gibi doğaüstü varlıkları temsille sınırlı değildir. Hallerinin garabeti gullerden, dipnot, gul, hayalet, hortlak. Hallerinin garabeti gullerden, cinlerden fazla. Bundan dolayı bu fatura yani numune sayılarına girmeye layık pek çok insanoğlu da vardır.